Peki hocam bu kan almaktan bahsettiniz. Yani kendi kanımızdan ne kadar bir kan alıyorsunuz hocam?
E, genellikle iki tüp yeterli oluyor bana. Bir veya iki tüp kişinin cildindeki hasara bağlı olarak.
Peki bu kulak arkasından alınan?
Oradan böyle bir tükenmez kalem gibi bir biyopsi materyalimiz var. Onunla böyle, böyle tükenmez kalemin başlığına basar gibi basıp çıkardığımız zaman oradan küçük bir deri parçası, üç tane küçük deri parçası alıyoruz. Yine bir miktarda kan alıyoruz ve bunları kök hücre laboratuvarına gönderiyoruz. Kök hücre laboratuvarında sizden almış olduğumuz bu deri parçalarından kanınızdaki trombositleri de ekleyerek sizin kök hücrelerinizi çoğaltmaya başlıyorlar. Aşağı yukarı kök hücrelerin tam istediğimiz olgunluğa gelmesi altı hafta civarında oluyor. Hastaya diyoruz ki biz çıktığı zaman sizi arayacağız. Kök hücre laboratuvarı hastanın malzemesi yeterli boyuta geldiği zaman bize telefon ediyor. Diyor ki hastanızın kök hücresi hazır. Her birinin bir kod numarası oluyor ve kök hücre uygulaması yapabilmemiz için mutlaka Sağlık Bakanlığı'na da kaydettirmemiz gerekiyor bu malzemeleri. Çünkü bu doku tedavisi oluyor. O kod numarasıyla bize bildiriliyor. Biz hastayı arıyoruz. Diyoruz ki kök hücreniz hazır, hangi gün geliyor? Ben çarşamba günü gelebilirim diyor. Kök hücre laboratuvarını arıyoruz. Diyoruz ki çarşamba günü hastamız bizde. O gün sabah özel bir soğuk kutunun içinde bize malzeme geliyor, tüpler içinde, hasta da geliyor. dört saati geçmeyecek bir aralıkta biz onu o soğuk kutudan çıkartıyoruz ve hastamıza uyguluyoruz.
Hmm.